De ki, O Allah'tır, bir tektir. Allah samettir. Her şey O'na muhtaçtır. O, hiçbir şeye muhtaç değildir. Ondan çocuk olmamıştır. Kimsenin babası değildir. Kendisi de doğmamıştır. Kimsenin çocuğu değildir. Hiçbir şey O'na denk ve benzer değildir.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sevgili izleyiciler, hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Cenab-ı Hakk'ın selamı, rahmeti, bereketi sizlerle olsun. Değerli kardeşlerim, dinimizin en önemli kavramlarından birisi tevhiddir. Tevhid, Allah'ın varlığını ve birliğini ifade eden bir kavramdır. Allahu Teala birdir, eşi benzeri yoktur, hiçbir şeye benzemez, hiçbir şey ona benzemez. Gerek zatında, gerek sıfatlarında, gerek fiillerinde eşsizdir, tektir, örneği yoktur. Bütün bunları ifade eden bir kavram, tevhid kavramı. Dini mübin İslam'ın, hatta bütün peygamberlerin gönderiliş amacı da insanların zihninde tevhid anlayışını yerleştirmek, insanları tevhid anlayışına getirmek üzere göndermişlerdir. Bütün peygamberler, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin temel mücadelesi de tevhid mücadelesi olmuştur. İlk peygamberden başlamak üzere insanlar Allah-u Teala'nın kendilerine göstermiş olduğu doğru yoldan saparak kendilerini çeşitli şekilde şirke sürükleyecek bir takım inançlara sapmaya başladıkça peygamberler gelmiş, peygamberler insanlardaki bu şirk anlayışını izale etmek ve onları tekrar tevhid anlayışına döndürmek için mücadele vermişlerdir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke-i Mükerreme'de İslamiyet'i tebliğ etmeye başladığı sıralarda Amr ibn Tufeyl adında bir müşrik, müşriklerin ileri gelenlerinden birisi bahsettiğin Tanrı nasıl bir Tanrı, bu ilah nasıl bir ilah, bize onu anlat, altından mı, gümüşten mi? Yani zihninde böyle maddi oluşumlar var. Dolayısıyla Yüce Allah'ı sanki maddi bir varlıkmış gibi değerlendirerek zihninde Peygamber Efendimiz'e böyle bir soru yöneltmiş. Bunun üzerine İhlas Suresi nazil olmuştur. İhlas Suresine Tevhid Suresi de denir. Aslında İhlas Suresi Yüce Allah'ın varlığını, birliğini, hiçbir şeye muhtaç olmadığını, her şeyin ona muhtaç olduğunu, hiçbir varlıktan dünyaya gelmediğini, doğmadığını, kendisinin de hiçbir varlığın babası, annesi olmadığını, yani doğurmadığını, hiçbir varlığa baba olmadığını ve onun hiç eşinin benzerinin olmadığını ifade eden çok özlü bir sure. Kur'an-ı Kerim'in içerisinde 2700'den fazla Allah lafzı geçer. Bu lafızlardan büyük çoğunluğu Yüce Allah'ın tevhidini, varlığını, birliğini, eşsizliğini ifade etmek üzere varit olur. Aynı şekilde ona nispet edilmeye çalışılan şirk unsurlarını da bertaraf etmek üzere bu ayet-i kerimeler yer almaktadır Kur'an-ı Kerim'de. Her zaman okuduğumuz İhlas Suresinde Kul huvallahu ahad de ki o Allah birdir. Kul huvallahu ahad Allahu samet. O samettir. Hiçbir şeye muhtaç olmadığını, her şeyin ona muhtaç olduğunu ifade eden bir kelimedir. Yüce Allah hiçbir şeye muhtaç değildir. Varlığı kendisindendir. Zaten Allahu Teala bütün mahlukatı yaratandır. Yaratılmışların hepsi hadistir. İslam alimlerinin orijinal tabiriyle. Yani sonradan meydana gelmedir. Ve onları meydana getiren de Yüce Allah'tır. Ama Allahu Teala huvel evvelu vel ahiru vel zahiru vel batın. O evveldir. Yani başlangıcının bir sonu yoktur, ahirdir. Aynı şekilde yine varlığının da bir sonu yoktur. Küllü şeyin halikün illa veçhe. Her şey ölecek, yok olacak. Ölümsüz olan hiçbir varlık yoktur. Sadece Cenab-ı Hak baki kalacak. Küllü men aleyha fan ve yebqa veçhu rabbike zül celal vel ikram. Bu evrende var olan her şey, bütün canlılar ölecekler, yok olacaklar ama sadece Yüce Allah'ın zatı kalacak. Onun ölümsüzlüğünü ifade eden el-hay sıfatı daima canlı, diri olduğunu ve ölümsüz olduğunu ifade eder. Aynı şekilde diğer sıfatları da Rabbimizin onun başlangıcının olmadığını, sonunun olmadığını, hiçbir şeye benzemediğini, hiçbir şeyin ona benzemediğini, her şeyi bildiğini, her şeyi gördüğünü, her şeyi duyduğunu, kendisine gizli kalacak hiçbir şeyin, hiçbir bilginin bulunmayacağını ifade eden bütün sıfatlar, ayet-i kerimeler, bütün bu Kur'an-ı Kerim'de yer alan tanımlamalar, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin bütün bu tanımlamaların hepsi tevhid inancıyla alakalıdır ve İslam'ın temel hedefi de insanların zihnine işte bu tevhid inancını yerleştirmektir.
Aslında bir takım müşrikler de Cenab-ı Hakk'ın varlığını kabul ediyorlardı, varlığını, birliğini kabul ediyorlardı. Ama bunun yanında ona şirk koşuyorlardı ve bunları şefaatçi gibi görüyorlardı. Kur'an-ı Kerim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu inancın da tevhid inancıyla bağdaşmadığını ortaya koydu ve şiddetle bunları reddetti. Bunun için Mekke müşrikleri de Resulullah Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme karşı çıkmışlardı.
Sözlükte, tek ve bir olmak anlamındaki bir kökten türeyen tevhid, bir şeyin bir ve tek olduğunu kabul etmek, bir şeyi diğerinden ayırarak onu tek kılmak, birlemek demektir. Kavram olarak tevhid, Allah Celle Celaluhu'nun bir olduğunu bilmeyi, ondan başka ilah bulunmadığını, ortağı ve benzeri olmadığına inanmayı ifade eder. Allah'ın zatını bütün tasavvurlardan, zihinlerdeki hayal ve evhamdan soyutlamaktır. Yüce Allah'ın birliğini tasdik etmek ve ona hiçbir eş ve ortak kabul etmemektir. Tevhid, hem inanç açısından Allah Celle Celaluhu'yu zatında, sıfatlarında ve fiillerinde birlemek, hem de ibadeti yalnızca Allah Celle Celaluhu'ya mahsus kılmaktır. Bütün peygamberler tevhide davet etmiştir. Çünkü tevhid, hak yoluna girmenin başlangıcı ve Allah Celle Celaluhu'ya inanmanın ilk basamağıdır. İslam'ın giriş kapısıdır.
Muhterem kardeşlerim, Cenab-ı Hakk'ın Kur'an-ı Kerim'de, ayet-i kerimelerde ifade ettiği bir gerçek var. Şirkle alakalı olarak اِنَّ اللّٰهَ لَا يَغْفِرُ اَنْ يُشْرَكَ بِهِ وَيَغْفِرُ مَا دُونَ ذَٰلِكَ. Allah-u Teala kendisine şirk koşulmasını asla bağışlamaz. Ama bunun dışındaki her şeyi dilerse bağışlayabilir. İnsanlar samimi bir şekilde Cenab-ı Hakk'a yöneldikleri, tövbe ettikleri ve ona kulluklarını samimi bir şekilde ortaya koydukları takdirde Cenab-ı Hakk'ın affı, rahmeti geniştir. Yeter ki burada samimiyet olsun, samimi bir tövbe ve ihlas ortaya konmuş olsun. Bu takdirde Cenab-ı Hak bağışlayabilir ama kendisine şirk koşulmasını asla bağışlamaz. Bu bakımdan biz mümin olarak sadece ona kulluk etme ve sadece ona yönelme, Allah-u Teala'dan başka hiçbir varlığa Cenab-ı Hakk'a nispet edilmesi gereken herhangi bir sıfatı nispet etmeme, Allah-u Teala'yı yaratıcımız olarak bizi var eden yüce zat olarak sadece ona boyun eğmek ki biz sadece ona kulluk yaptığımız zaman aslında bütün kulluklardan kurtulmuş oluyoruz. Özgürlüğümüze kavuşmuş oluyoruz tabir caizse. Ne nefsimizin, ne heva ve hevesimizin, ne bir takım makam sahiplerinin, ne bir zenginlerin, ne şunun, ne bunun, hiç kimsenin kulu kölesi haline gelmiyoruz. Bütün bunlardan kurtulmuş oluyoruz. Bize bunu sağlayan husus kulluğumuzdur. İşte kulluk tevhid inancının, yani yalnızca Allahu Teala'ya kulluk tevhid inancının bir gereğidir. İslam alimleri bu tevhidi ikiye ayırırlar. Birisi tevhid-i uluhiyet derler ki Allahu Teala'yı varlığında, birliğinde, evvelinin olmaması, sonunun olmaması, hiçbir yaratılmışa benzememesi, muhalefetünül havadis diye ifade edilir. Bu kelam kitaplarımızda, tevhid kitaplarımızda bu Cenab-ı Hakk'ın bu niteliği, hiçbir şeye benzememesi, hiçbir şeyin ona benzememesi, yani bu tür nitelikler. Bunlar Allahu Teala'nın ilahlığı ile ilgili olarak, Allah oluşuyla ilgili olarak ortaya konmuş olan sıfatlardır. Ama bir de tevhid-i rububiyet vardır derler İslam alimleri. Tevhid-i rububiyet de aslında kulluğu ifade eder. Bir insanın yalnızca Allah'a kul olması, Allah'tan başka hiç kimseye kul olmaması bu tevhid-i rububiyetin, yani Rab olarak Allah'ı bir kabul etmenin bir gereğidir. Elhamdülillahi Rabbil Alemin, Errahmanirrahim, Maliki Yevmiddin, İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Namazlarımızın her rekatında okuduğumuz Fatiha suresinde işte İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in derken bu tevhid-i rububiyet dediğimiz yalnızca Cenab-ı Hakk'ı Rab olarak kabul etmek, ondan başka hiç kimseyi Rab olarak kabul etmemek ve sadece onun ibadete layık olduğunu, ondan başka hiçbir şeyin ibadete layık olmadığını ortaya koymak, hem fiilimizle, hem inancımızla, hem yaşantımızla, hem davranışlarımızla bunu ortaya koymak anlamına gelmektedir. Eğer bir insan söz gelimi kendi nefsinin heva ve heveslerini Cenab-ı Hakk'a kulluğun önüne geçirirse Allah muhafaza buyursun. Yani tarih boyunca da böyle olmuştur zaten. İnsanlar bir olan Allah inancından sapmaya başladıkça tapınmalara başlamışlar. Bir ayet-i kerimede ifade buyurulduğu üzere "Ra'eyte men itteheze ilahehu heva." Kendi heva ve hevesini tanrısı haline getiren, ilahı haline getiren gördün mü buyruluyor bir ayet-i kerimede. İşte bir insan yani kulluğunda eksiklikler olabilir ama Cenab-ı Hakk'a teslimiyetini, bağlılığını, onun Rablığına halel getirecek herhangi bir tavır ortaya koymaz. Ama bunun tersine Cenab-ı Hakk'a meydan okurcasına haşa kendi heva ve heveslerini kendi tanrısı ilahı haline getirmeye başlarsa o zaman işte bu tevhid-i rububiyet dediğimiz anlayışla asla bağdaşmaz. Bu bakımdan Esasen biz bir mümin olarak, kul olarak da en fazla dikkat etmemiz gereken husus, ona kulluğumuz hususundaki anlayışları, düşünceleri karıştırmamaktır. Bu bakımdan niçin riyaya gizli şirk deniyor? Riyaya gizli şirk denmesinin sebebi Allah'a kulluk yaparken kişinin adeta yaptığı ibadeti, yaptığı hayırlı işleri başkalarına da göstermek istemesi, gösterişe sapması. Ya Allah'ın bilmesi yetmiyor mu? Cenab-ı Hakk'ın görmesi yetmiyor mu? Onun her şeyi biliyor olması yetmiyor mu ki bir başkasının daha bilmesini istiyorsun? Namaz kıldığını, oruç tuttuğunu, Allahu Teala'ya kulluk yaptığını, infakta bulunduğunu, hayır işlediğini. İşte Allah'ın bilmesiyle yetinip bir başkasının daha bilmesine ihtiyaç hissetmeyecek derecede derin bir anlayışla Cenab-ı Hakk'a kul olmak gerekmektedir. Tevhid inancının temelini ki işte alimlerimizin tevhid-i rububiyet dedikleri, Cenab-ı Hakk'ı Rab bilerek onu Rablığında bir bilmek ve ondan başka hiç kimsenin ibadete layık olmadığı anlayışına sahip olmak, bunu özümsemek ve zihnine, aklına, fikrine, bütün varlığına bunu yerleştirmek tevhid inancının bir gereğidir değerli kardeşlerim. Sevgili izleyiciler, aslında çokça okuduğumuz bir ayet-i kerime var. Ayetül Kürsi olarak ifade edilen Kur'an-ı Kerim'de. Ayetül Kürsi'de de temelde Cenab-ı Hakk'ın tevhid inancı ele alınır. Allahu la ilahe illahu. Allah ki o Allah'tan başka hiçbir tanrı yoktur. Allahu la ilahe illahu el hayyul kayyum. O diridir. Daima diridir. Diğer varlıklar ölümlü. Bir başlangıcı var, bir sonu var. Doğarlar, ölürler. Hepsi ölümlü ama Allahu Teala için böyle bir şey asla söz konusu olamaz. Her şeyi idare eden, yöneten, her şeyin hakimi olan O'dur şeklinde başlar Ayetül Kürsi ve devamında da tevhid inancı ile ilgili olarak Cenab-ı Hakk'ın bir takım sıfatları sayılır. Değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'de bir ayet-i kerimede Cenab-ı Hak bir örnek verir. Bu örnekte der ki bu Allah'ı bırakıp başka şeylere tapanlara, yani insanoğlu tarih boyunca çeşitli şeylere tapmış. Yani günümüzde de müşahede edersiniz bazen böyle, yani çok inanılmaz derecede yani tevhid inancından sapmalarla karşılaşırsınız. Onlara bir örnek verir. Cenab-ı Hakk'ın en önemli sıfatlarından birisini hatırlatır. Yaratıcı olarak her şeyi Cenab-ı Hakk'ın yarattığını ifade buyurduktan sonra der ki insanların aklına hitap ederek, sizin bu taptığınız şeyleri hepsi bir araya gelseler, yani hepsi toplansalar bir sinek bile yaratamazlar.
Bir sinek bile yaratmaya güçleri yetmez. Eğer sinek onlara bir zarar verse onu da önleyemezler. Yani o vereceği zararı bile önleyemezler. Dolayısıyla da'ufet talibu vel matlub, yani hem o tapılan hem de tapılanlar acizdirler. Burada Cenab-ı Hakk'ın sınırsız gücünü, kudretini ki yaratıcı olarak onun gücü de sınırsızdır, kudreti sonsuzdur. Her şeye gücü yeten, gücü konusunda bir sınır çizilemeyen, bilgisi aynı şekilde her şeyi yine Ayet-ül Kürsi'de ifade edildiği üzere onun bilgisi her şeyi kuşatmıştır. Hiçbir şey onun bilgisinin dışında kalmaz. Bu şekilde insanların aklına hitap ederek yüce yaratıcının bu yaratma niteliğinin onların taptıkları hiçbir şeyde bulunmadığını ifade eder. Hazreti İbrahim Aleyhisselam da tevhid mücadelesi sırasında hani bilirsiniz kavmi bir yere gidince putlarını kırmış, en büyüklerini bırakmış, putları kırdığı baltayı da onun omuzuna asmış. Geldikleri zaman kim yaptı bunu bizim tanrılarımıza diye sorduklarında işte şu büyükleri yapmıştır diye onlara taptıkları şeylerin ne kadar aciz olduğunu, hiçbir şeye güçlerinin yetmediğini akıllarına hitap ederek ifade etmeye çalışmış İbrahim Aleyhisselam. İnni veccehtu vecihe lillezî fataras semâvâti vel arda hanîfe ve mâ ene minel müşrikîn. Kurbanlarımızı keserken bu ayet-i kerimeyi okuruz genellikle. Ben bir hanif olarak sadece Allahu Teala'ya, yeri ve göğü yaratan sadece Allahu Teala'ya yöneldim bir hanif olarak diye ifade buyurur. Cenab-ı Hak İbrahim Aleyhisselam'ın bu ifadesini bize aktarır. Ben müşriklerden değilim der. Aynı şekilde Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın bu tevhid mücadelesinden sonra da maalesef onun neslinden gelenler az sayıda Hanif'in dışında yine onun yaşadığı topraklarda şirke sapmışlardı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gelerek İbrahim Aleyhisselam'ın verdiği tevhid mücadelesini yeniden canlandırıp insanları hak yola, doğruya ve tevhide çağırmaya başladı. Özetle değerli kardeşlerim, tevhid Allah'ın varlığını ve birliğini kabul etmek, bunu benimsemek ve yalnızca ona kul olmak, onun dışında hiç kimseye, hiçbir varlığa kul, köle olmamak, Allah-u Teala'yı varlığında, birliğinde, sıfatlarında eşsiz ve bir olarak kabul etmek, hiçbir şeyin ona benzemediğini, leyse kemislihi şeyün, onun benzeri hiçbir şey yoktur. Her bakımdan tek ve eşsizdir. Bunu kabul etmek anlamına gelen önemli bir İslami kavram ve terim. Cenab-ı Hak cümlemizi tevhid inancının gereklerini yerine getirenlerden eylesin ve hak yoldan, tevhid yolundan ayırmasın der. Hepinizi tekrar hürmetle selamlarım değerli izleyiciler.
Şüphesiz Allah, kendisine ortak koşulmasını asla bağışlamaz. Bunun dışında kalan günahlarıysa dilediği kimseler için bağışlar. Allah'a şirk koşan kimse, şüphesiz büyük bir günah işleyerek iftira etmiş olur.